Her şeye adalet. Dinimizin bize öğrettiği adalet, sadece bir anlaşmazlıkta taraflara haklarının tesliminden ibaret değildir. Adalet, her şeyi yerli yerince kullanmayı gerektirir. Bu manada dağ başında yalnız yaşayan bir adamın da çevresindeki varlıklara karşı bitkiye, hayvana, dağa, taşa ve nihayet kendine karşı adaleti veya zulmü söz konusudur. Adalet, dinimize uygun olan her işte vardır. Mesela emaneti korumak adalet, hiyanet ise zulümdür. Diline sahip olmak adalet, boşboğazlık zulüm olur. Memurdan reisi cumhura, erden generale kadar ilim, fazilet ve adalet herkese lazımdır ve insanlar bunu bekler.